Seyirci de görsün. Göktan, e, bu arama kurtarma köpekleriyle ilgili programdan önce de konuşmuştuk. Bir şeyler anlatmak istiyordun narkotikle ilgili. E, hazır buraya da gelmişken seni de tanıyalım ve e, bununla ilgili bir şeyler söylemek istiyordun.
Tabii.
Ve seni dinleyelim.
Ee, adım Göktan Eker. Ee, ben askeri ve polis köpekleri eğitim uzmanıyım. Ee, ağırlıklı olarak bomba, mayın, narkotik, arama, kurtarma, iz takibi gibi e, köpeklerin hayat kurtardığı bölümlerde çalışıyorum. Şimdi farkındaysanız köpekler e, toplumsal hayatın artık her e, bölümünde, yani engelli bir vatandaşa yardım oluyorlar, yardım edebiliyorlar. Görme engelli için rehber olabiliyorlar. E, arama kurtarmada, e, afet durumlarında enkaz altındaki insanları kurtarabiliyorlar. Şu anda stüdyodaki e, ve ekrandaki bütün seyircileri Max sayesinde eğlendirebiliyorlar. Ben işin biraz daha farklı bir bölümünde e, insan hayatını tehdit eden unsurların ortadan kaldırılması kısmında çalışıyorum.
Peki burada rica etsek e, neydi? Ran, Raiden burada.
Raiden.
E, sevgili Göktan'ın köpeği. Bir küçük kurtarma ya da şey, bomba ne yapalım?
Patlayıcı madde arayacak Raiden.
Raiden patlayıcı madde arayacak.
Otur.
Yapalım bunu.
Yapalım.
Çağıralım, çağıralım Raider'ı. Max'te yerini değiştirmemiz
Raiden gel.
Evet, evet.
gerekiyor galiba. Değil mi? Max'te yerini değiştirmemiz gerekiyor.
Evet, Max alalım.
Biz o sırada da Erdal'la tanışalım.
Evet. Tamam.
Gel bak.